İnsanlar mı değişti yoksa dünya mı? Herkes menfaatçi olmuş, hiç ölmeyecek gibi dünyaya tapmış. Fırsatını bulunca günahı düşünmeden birbirini soyan soyana. Ahlak diye bir şey kalmamış. Menfaat uğruna bedenini açıp ortaya koyan koyana. Sanal denen bir şey çıktı. Ar, haya, namus kalmadı. Nefsi uğruna yuvalarını yıkan yıkana. İnançlar sözde kaldı, öze menfaat yerleşti. Haramı helal gibi cebine koyan koyana. Sevgi, saygı diye bir şey kalmadı. Anayı, babayı unutup bakım evine sokan sokana. Eskiden büyükler konuşur, küçükler susardı. Evlatlar büyüklerini baş tacı yapardı. Büyüklerinin sözleri atasözü diye sayılır. Şimdi ataları beğenmeyen bir toplum olduk. Eskiden yuvalar çok ama çok kutsaldı. Kimse kimsenin namusuna yan göz ile bakmazdı. Şimdi öyle bir toplum olduk ki yuvasını terk etmeden başkalarıyla çocuk yapan yapana. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki kadınları aşk sözcükleriyle kandırıp paralarını alan alana. Dünyanın çivisi çıkmış dost. Allah korkusu kalmamış. Namusunu para uğruna satan satana. Evet dost, namusunu para uğruna satan satana. Şiir Muzaffer Şahin Türk, yorum Muzaffer Şahin Türk.